Bunu paylaşmıştık. Bugün biliyorsunuz her yüzyılın başında bir müceddit, bir uyarıcı Yüce Rabbimiz tarafından toplumlara gönderiliyor. Ve son içinde bulunduğumuz bu son dönemde bir uyarıcıdan bahsedeceğiz, bir mücedditten bahsedeceğiz. Bu konuyu Altuğ Bey ile birlikte sizlerle paylaşacağız. Evet, ahir zamanla ilgili bize çok önemli bilgiler veren, adeta bu dönemi ta o bulunduğu dönemden adeta bu dönemi yaşamış gibi bize anlatan bir mücedditten bahsedeceğiz.
Evet, Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri ahir zamanla Hazreti Mehdi ile ilgili çok önemli açıklamalarda bulunuyor. Kendi yazdığı eserlerin, Risale-i Nur'un yüzlerce sayfasında Hazreti Mehdi'nin e, e, faaliyetlerinden bahsediyor. Cenab-ı Allah'ın ona yüklediği görevlerin neler olduğundan ve bunların hangileri olduğundan, bunlar olduğunda neler olacağından dünya üzerinde, kendisinden sonraki bir dönemde Mehdi'nin geleceğinden ve e, çok detaylı açıklamalarla bize ahir zamanda o kutlu şahsın Hazreti Mehdi'nin müjdesini veriyor. Tabii ki Bediüzzaman Hazretleri geçtiğimiz yüzyılın müceddidi olması itibariyle, çünkü hadisi şeriflerde de var biliyorsunuz.
Evet.
Her yüzyıl bir müceddit gönderilmesi hadislere dayanan bir bilgidir. Ve gerçekten de insanların hidayetine vesile olması açısından, dinin tazeliğini koruması ve müminlere, inananlara o imanın şevkini tekrardan vermesi açısından her yüzyılda bir müceddit gelir. Ve Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri de bu mücedditlerin geçen yüzyılda gelmiş olan sonuncusudur Hazreti Mehdi'den evvel.
Evet.
Ve kendisi ifadesiyle Hazreti Mehdi'nin en büyük müceddit olacağından bahsetmektedir. Ve kendisinden bir yüzyıl sonra kadar geleceğinden bahsetmektedir. Ee, örneğin kendi
Hatta bulunduğu dönemde kendisine atıfta bulunarak Hazreti Mehdi sizsiniz diye yakın talebeleri ya da onu tanıyanlar atıfta bulunmuştu. Ama kendisi çok net olarak kendisi olmadığını, kendisinden daha sonraki bir dönemde o kutlu şahsın geleceğini bizlere eserlerinde de bildirmekte.
evet örneğin e, Barla Lahikası isimli bir eserinde, ki bu bin dokuz yüz altmış baskılı e, eser. Oradan ufak bir pasaj okuyayım ben size. Sizin söylediğinizi teyit eder mahiyette. Şöyle diyor Bediüzzaman: Ben böyle bir nurun zuhuruna, çıkışına çok intizar ettim ve ediyorum. Gözlüyorum ve istiyorum. Fakat çiçekler baharda gelir. Öyle kutsi çiçeklere zemin hazır etmek lazım gelir. Ve anladık ki biz bu hizmetimizle o nurani zatlara zemin ihsar ediyoruz, zemin hazırlıyoruz.
İşte Bediüzzaman Hazretleri kendi çalışmalarının e, ne anlama geldiğini şu kısa pasajda bize gösteriyor.
Evet.
Yani kendi hizmetinin aslında ahir zamanda Hazreti Mehdi ve onunla cemaatine yönelik bir taban çalışması, bir hazırlık olduğunu bahsediyor. Dolayısıyla demin söylediğiniz gibi sizin e, kendisine bu konuda hüsnü zan eden tabi bazı yakınları oluyor. Çünkü o da gerçekten müceddit olan ve İslam ahlakıyla, e, yaşantısıyla, çektiği sıkıntı ve zorluklarla hayatını vakfetmesiyle güzel ahlak anlatması açısından kendisi de örnek bir şahsiyet olduğundan dolayı e, kendisinde de bazı güzel alametlerin gözüktüğünden öyle bir hüsnü zanla maruz kalmış.
Evet.
Ama bunu da dediğiniz gibi e, kendisine yapılan hüsnü zanların biri yanılmadan ibaret olduğu, sehiv olduğu kendi tabiriyle açıklamış. E, onun da nedeni şu olabilir. E, Mehdi'nin üç vazifesinden bahsediyor Bediüzzaman Hazretleri.
Evet, bu da çok önemli çünkü bizler de Hazreti Mehdi'nin neler yapacağını, hangi görevler alacağını bilmemiz gerekiyor ki çünkü Yüce Rabbimiz o kutlu şahsı gönderiyor ve onu mutlaka bir görevle gönderiyor.
Evet.
Bizler de tabii ki tanımak isteriz nasıl bir görevle geliyor ve dünyanın şu an içinde bulunduğu bu kaos, bu karmaşa tabii ki Hazreti Mehdi önderliğinde çözülecek. Biz bundan eminiz. Bunların nasıl olacağını da tabii ki izleyicilerimizle birlikte o görevlerin neler olduğunu sizinle paylaşmak istiyoruz.
Evet. Evet. E, üç ana önemli görevinden bahsediyor Hazreti Mehdi'nin Bediüzzaman Hazretleri. Bunlardan birincisi onun döneminde diye bahsettiği fen ve felsefenin, bilimin tasallutuyla diyor, yani saldırmasıyla e, maddiyum ve tabiyum felsefesi, yani materyalizm ve Darwinizm, maddecilik ve tabiatçılık olarak ayırıyor bunları.
Yani geçtiğimiz yüzyıla damgasını vuran bu maddecilik, Darwinizm bununla ilgili bir vurgu yapıyor.
Evet.
Evet.
Evet, hali hazırda etkisi çok devam eden, e, bunların toplum içinde yayılacağından ve bunların etkisini Müslümanların üzerinden kurtaracağından ve Müslümanların imanını kurtarıp bu felsefeleri tam olarak susturacağından bahsediyor Bediüzzaman Hazretleri.
Evet. Ve tabii ki burada ilmi bir çalışma anlıyoruz. Hazreti Mehdi ilmi bir çalışmayla onların getirdiği materyalizm sistemini tamamen kökünden kurutan, yok eden bir ilmi çalışma ortaya koyuyor.
Tabii. Tabii, evet, bu geçmişte de e, belki Bediüzzaman Hazretleri buna çok az risalelerinde yer vermiş. Mesela Tabiat Risalesinde yer vermiş. E, yani tabiatçılığın olamayacağını mantık örnekleriyle bahsetmiş ama bu tabii daha çok bilimsel literatürün toplanmasıyla ve dünya çapında büyük bir bilimsel çalışmayla ve faaliyetle yapılabilecek bir şey.
Evet.
Nitekim E, vefatı olan bin dokuz yüz altmış yılından sonra da materyalizmin etkisi çok artarak devam ettiğinden, özellikle kitle iletişim araçlarıyla bu evrim aldatmacasının çok sık gündeme getirilip insanların Cenab-ı Allah'ın varlığını, birliğini anlamasını engelleyecek bir unsur olarak ortaya çıkartılması son zamanlara da e, özellikle arttığından dolayı evet bu felsefelerin bir bitmiş olması henüz söz konusu olmamıştı.
Evet. Günümüze kadar gelmesi, evet.
Ancak
Yani buradan da anlıyoruz ki Bediüzzaman Said Nursi zamanında bu kökünden kurutulmuş, yok edilmiş bir şey değil. Günümüze kadar sürdü. Anlıyoruz ki Bediüzzaman gerçekten ileriki vakitte gelecek bir şahıs bunu yapacak diyor.
evet,
Ve o şahıs şu dönemde yaşıyor.
evet nitekim kendisi e, tam susturulmasına vesile olamamış. Bir çalışma tabii ki çok değerli iman çalışmaları yapmış. Yüz binlerce, milyonlarca insanın belki imanına vesile olacak güzel çalışmalar yapmış ama bu felsefelerin etkisini hala devam ettirmesiyle artarak ancak daha iki binli yılların başlarından itibaren yeni yeni bu materyalist felsefelerin e, bilimsel geçersizliği yeni yeni ortaya konmaya başladı. Bu günümüze, dönemimize rast gelen ve bu şu andaki çalışmalar neticesiyle bu e, yoluna giren bir konu. O nedenle e, Bediüzzaman Hazretleri de zaten şunu söylüyor. O üç vazifeyi, Mehdi'nin üç vazifesini bir kişide gördüğünüzde o kişinin Mehdi olduğunu anlayacaksınız diyor. Geçmiş zamanlarda da bu vazifeleri kısmen yerine getirmiş Mehdi benzeri şahıslar olabilir diyor. Ama en önemli özelliği şimdi de sayacağımız iki vazifeyle birlikte o üç vazifesini yerine getiren kişi ancak Mehdi'dir diyor.
Evet.
Ve dünya tarihinde de bu vazifelerin hepsini yerine getiren bir kişi olmamış. Öbür vazifelerde, ikinci vazifede İslam Birliği'nin kurulması. Bu önemli bir vazife.
Tüm İslam camiasını bir araya getiriyor.
Evet. Nitekim Bediüzzaman Hazretleri kendi e, Şam hutbesinde, Araplara yapıp gitti verdiği hutbede de İslam dünyasının birbirinden ayrı olmasının ne kadar kötü olduğunu, Müslümanların tekrar kardeşçe bir arada yaşaması gerektiğine dair çok güzel bir hutbe veriyor. O da eserleşmiş durumda. Ama İslam dünyasının durumu ortada. Bir dağınıklık söz konusu, bir ayrılık söz konusu. E, o nedenle şu anda o birlik sağlanamamış durumda ve bu birliği sağlayacak kişi de Hazreti Mehdi olacaktır diye Bediüzzaman bunu müjdeliyor.
Evet.
Üçüncü vazifesi de Hazreti Mehdi'nin bu İslam birliği kurulduktan sonra güçlenmiş İslam dünyasıyla birlikte inşallah Hazreti İsa'nın nuzulüyle birlikte Hristiyanların da daha sonra Kur'an'a tabi olan, gerçek Allah'ın dini olan İslam'a tabi olan